Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. BIST 100 endeksi haftanın son işlem gününü %1,37 geri çekilmeyle 10.138 puan seviyesinden tamamladı. BIST 100'de 10.400 kritik bir seviye olarak takip ediliyordu. Geri çekilmelerde 10.250 seviyeleri ilk önemli destek olduğunu söylemiştik. Bunun altında bir kapanış gerçekleşti. Endekste 10.000 psikolojik destek olarak karşımıza çıkmakta. Bu seviyenin hemen altı 50 günlük hareketli ortalama 9.968 seviyesi. Düşen hacimler dikkatimizi çekmekte. Bayram etkisiyle çarşamba gününe kadar geri çekilmeler yaşanabilir. Borsada yatay bir açılış bekliyoruz. Cuma günü gözler ABD'de tarım dışı istihdam verisindeydi. Mayıs'ta 272 bin kişi artarak beklentilerin üzerinde gerçekleşti. Tarım dışı istihdam verisi sonrası Amerikan tahvil getirileri yükselişini sürdürdü. Avrupa tarafında Avrupa Parlamentosu seçimleri tamamlandı. Avrupa Parlamentosu seçimleri aşırı sağın yükselişiyle dünya genelinde büyük ses getirdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, partisinin Avrupa Parlamentosu seçimlerinde yenilgi yaşamasının ardından erken seçim kararı aldı. Küresel piyasalar Avrupa Parlamentosu seçimleri sonrası Avrupa varlıkları ile ilgili fiyatlamaları takip ederken bu hafta açıklanacak FED kararına odaklandı. İyi seanslar.